Kahramanmaraş spor özelinde, Kahramanmaraş özelinde artık bir birlik beraberliğin olduğunu, bunun artık her yere yansımasını istediğimden dolayı sizleri de buraya çağırdım. Daha önceden böyle bir program oluyor muydu bilmiyorum. Ayrıca da bugünkü yemeğin amacı arka tarafta gördüğünüz gibi sponsorlarımız var. Bu sponsorların da sizlerin aracılığıyla Kahramanmaraş özelinde tanıtılmasını istediğim için sizleri de özellikle davet ettim. Takımımız Muş deplasmanına gidecek inşallah. Takımımıza, hocalarımıza başarılar diliyorum. İnşallah oradan da 3 puanla dönerler veya puanlarla dönerler. Mağlup olmadan. Bu şehirde bir sorumluluk aldık biliyorsunuz. Bu bayrağı işte yere düşürmeden en iyi şekilde götürebildiğimiz kadar sonuna kadar götürmek istiyoruz. Kahramanmaraş'ta son yıllarda depremden önce zaten son yıllarda kendi özelimde gördüğüm bir birlik beraberliğin azaldığını hissettiğim için de buradan bütün Kahramanmaraş'taki spor severlere, yöneticilere, sanayicilere, siyasilere, belediye başkanlarına, Kahramanmaraş'taki bütün takımlara destek vermelerini rica ediyorum. Takımlar kurulurken işte benim olmam, bir başkasının olması çok şey ifade etmiyor. Kulüplerin kendi özelinde birçok giderleri oluyor. Bunları da karşılamak için belirli sponsorlar bulunuyor. Ama siz de biliyorsunuz ki futbol biraz masraflı bir oyun. Arkadan destek olmadığı sürece, gerisi gelmediği sürece biraz aksaklıklar oluyor. Kulübe veya diğer kulüplere de amatör olsun, profesyonel takımlar olsun destek vermelerini rica ediyorum. Bunu da sizlerin aracılığıyla paylaşmak istiyorum. Sizlerin de bu konuda üzerinde duracağınıza inandığım için de bu konuyu sizden paylaşmak istedim. Teşekkür ediyorum.
Yeni bir takım kurdunuz.
Evet.
Dış transfer var mı? Varsa kaç tane futbolcu aldınız?
Yani
Altyapıdan futbolcu profesyonel yaptınız mı?
altyapıdan gelen arkadaşlarımız var. Yani şu anki mevcut kadromuz 23. Sayıyı yani olabildiğince yükseltmek istiyoruz. Ama dediğim gibi futbol yani güç işi. Biz de elimizden geldiği kadar transfer yapmaya çalışıyoruz. Belirli zaten yapmış olduğumuz arkadaşlarımız var. Onların da bu ligi sırtlayacaklarına inanıyoruz. Ama tabii ki de ilerleyen süreçlerde birkaç futbolcu daha transfer edeceğiz.
Siz de futboldan geldiniz.
Evet.
Şu anda sezonun başı. Sezon sonunda takım nerede olabilir sizce?
Şimdi bizim sezon sonundaki hedefimiz tabii her takımın ister ki şampiyonluk. Ama biz biraz daha realist düşünmek gerekirse hedefimiz bu takımı en iyi gidebildiği yere kadar götürmek. Yani isteriz ki şampiyon olalım. Ama Biz gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz. Ama en düşük hedefimiz playoff.
Teşekkür ederim.
Birlik beraberliğin azaldığını görüyorum dediniz.
Evet.
Bunu biraz daha somutlaştıracak olursak nasıl ifade edebiliriz?
Ya şöyle, birlik beraberliğin azaldığını derken hani Kahramanmaraş spor özelinde söyleyeyim öncelikle.
Evet.
Yani sporun içinde olduğumuz için spora destek yani benim beklediğim Maraş özelinde benim beklediğim kadar olmuyor. Yani Maraş'ta belirli başlı firmalar var. Yani güç onlarda gibi. Onlar bir şeye ellerini atarlarsa, destek verirlerse bir yerlerde başarı daha çabuk gelebiliyor. Ama şahıslar üzerinden gidersek, yani eski başkan üzerinden gidelim. Fatih Ceyhan üzerinden 10 yıldır takım yani ikincilik, üçüncülük, sonunda üçüncü ligde. Yani bir yerlere, birinci lige, Süper Lig'e çıkmak istediğimizde bu tamamen güce bakıyor. Güç de sponsorluklarla oluyor. Alttan bir takımlara böyle bir sponsor olunmadığı sürece yani bir başkan veya ben bir yere kadar yükseklere götürebiliriz. Ama ondan sonra bir duraklama dönemi geliyor.
Göreve geldikten sonra bu dediğiniz kapılardan çaldığınız oldu mu? Aldığınız cevaplar nedir?
Göreve geldikten sonra tabii kendi çevremizde görüştüğümüz, bize destek veren tabii ki iş adamları, sanayiciler, esnaflar oldu. Ama dediğim gibi orada da benim beklentim ya biliyorsunuz Maraş'ta kimlerin ne olduğunu benden çok.
Tabii tabii.
Biz oralar üzerinde hani takımları bir yere de taşımak daha kolay olacağını düşündüğüm için onlardan beklentimiz çok. Ama ne yazık ki hani birlik beraberlik dediğimde kısım buydu. Belediye Başkanı Sayın Fırat Görgel'e, Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Mehmet Akpınar'a, 12 Şubat Belediye Başkanı Sayın Hanifi Toptaş'a sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Çünkü 3 belediye de bize çok büyük desteklerde bulundular. Fırat Görgel aşağı tesisleri verdi. Mehmet Akpınar sağ olsun bu kamp alanını bize açtı. Hanifi Başkan da kendince bir otobüs yardımında bulundu. Şimdiki sorunlarımızdan bir tanesi de yarın itibariyle biz Mehmet Akpınar'dan 5'i ne kadar burayı söz almıştık. Ama yarın itibariyle de sözümüz günümüz doluyor. Şöyle problemimiz var. Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel aşağı tesisleri bize vermişti ama tarih olarak yetişmedi. Buradan Mehmet Başkanımdan özellikle rica ediyorum. Bizi burada bir 10-12 10 çok bundan dolayı Muş deplasmanına biraz daha moralli gitmek istiyoruz. Çünkü yapmış olduğumuz görüşmelerde bugün itibariyle olumlu bir netice alamadık ama inşallah olumlu bir sonuç almayı istiyoruz. Çünkü takımın yarın Muş'a gittikten sonra döndüğümüzde kamp tesisimiz hazır değil. Bu konuda ne yapacağız bilmiyorum. Tekrardan söylüyorum, Mehmet Başkan'a burayı açtığı için çok teşekkür ediyorum ama neticede bize bir 10 10-12 gün daha müsaade ederse çok seviniriz. Sponsorluklarımız var. Bunların da tanıtımını yapmak istiyoruz. Onlar da birazdan gelecekler. Müsaadenizle onları da çağırıp bir fotoğraf çekilmek istiyoruz.